Serenay Sarıkaya, rol aldığı Aile dizisi ve Alice müzikalinin final yapmasının ardından soluğu tatilde almıştı. 31 yaşındaki ünlü isim, geçtiğimiz aylarda yaz sezonunu Yunanistan'da açmıştı. Sarıkaya, Mavi markasının vazgeçilmez yüzlerinden. Birçok kez Mavi'nin reklamlarında yer aldı kendisi, hem farklı isimlerle ve hem de tek başına. Projeden projeye koşan Serenay Sarıkaya, geçtiğimiz saatlerde Mavi markası kombiniyle yeni fotoğraflar paylaşınca bu sefer sosyal medya kullanıcılarını ikiye böldü. Serenay Sarıkaya, son olarak 10.1 milyon takipçisi bulunan Instagram sayfasından yaptığı bir paylaşımla gündeme geldi. Peş peşe yayınladığı karelerine, Derdo Club Başkanı notunu düşen ünlü isme, kısa sürede 245 bin beğenin geldi. Takipçileri ise ikiye bölündü. Başındaki örtü ile dalga geçmeye mi çalışıyorsun diyenler de vardı. Bu tarz ne diyenler de. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.